Nedeni?
Bu hani salak var ya, bu salak ve hani bir tane salak çocuk var ya, bak şu Vici Vici yazan var ya, Vici 2005.
Oğlum ben giriyorum, sen girmiyorsun. Kafayı yiyeceğim ha.
Ya şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Ben akşam 8'de giriyorum. Bu sabah öğle 3'te giriyormuş. Ben sabah 8'de giriyorum. Bu öğle 3'te giriyor.
<laughs> Kafayı yiyeceğim ya.
Yani kafamız 56 idi bayağı be. Arkadaşlar ben siz yokken birazcık düzenleme yaptım. Şu evin gördüğünüz gibi altına birazcık düzelttim. Değil mi Ömer?
Evet, ben yoktum.
Evet canım benim. Yani
Ya boss keselim ya. Son bölüm olsun bu.
oğlum ne manyağı oğlum. Şöyle. Bu mini seri de arkadaşlar.
Aynen, her an son bölüm gelebilir yani.
Aynen aynen.
Arkadaşlar bu arada Minecraft Survival diye bir tane bana istek geliyor Skype'tan. Şey de geliyor olabilir.
Arkadaşlar.
Efkan'a.
Bana mı?
Evet.
Hem düşünmem lazım bir saniye.
Bana diyorlar ki abi şeye başla falan. Ben de Stranded Deep serisine başladım. İnşallah beğenirsiniz o seriyi de.
Ben bununla alakalı bir şey söyleyeyim mi? Stranded serisiyle alakalı.
Söyle.
Sen oyunun sonunu getir. Benim adım da ne olsun, tamam mı?
Ne?
Sen oyunun sonunu getir, benim adım da Efkan değil eşek, tamam mı?
Tamam mı? Tamam. Ama oyunun sonu yok.
En az 30 bölüm, tamam.
Tamam. İkinci bölümde zaten öldüm ben.
<laughs>
Şaka lan şaka. Öldüm. Tamam mı? Köpek balığı beni yedi. Orada sövdüm onu, tamam mı? Öyle bir küfür ettim ona var ya. Video dışı tabii ki.
Ne yapalım? Ne yapalım oğlum? Ne yapalım?
Sonra her şeyi tekrar yaptım ya. Her şeyi vallahi her şeyi.
İşte böyle salak bir çocukta takılıyorum arkadaşlar. Yani.
Ya oğlum.
Ya son derece mallık da üstüne yok.
Arkadaşlar öyle bir şey yok.
Ben buna diyorum yürü git benimle takılma salak, seninle kanal açtığım güne lanet olsun. Senden nefret ediyorum pislik çocuk falan, ben bundan. Diyor ki abi lütfen yapma falan böyle.
Ya arkadaşlar öyle bir şey değil.
La bu şeyin ismi neydi ya? Bu şeyin var ya. Bu hatta büyü basma odasının ismi neydi?
Büyü masası.
Büyü odası.
Döne.
Ench yazarsan warp ench yaz. Gidiyor.
Nereye gidiyor?
Warp ench yaz.
Tamam canım benim.
300 level içeri girebilir.
Ay.
Ench.
Canım benim, ben yazıyorum ki buraya şimdi. Ne yazayım canım benim, dur. Maden. Maden freestyle.
Bak şu.
Maden.
Şunu yazacaksın.
Akanzi. Ya tamam oğlum, ben biliyorum.
Sonra gel. Store, Fantati error.
Şuraya ben de yapıştırayım bir tane. Var, ben markete gidiyorum.
Arkadaşlar bu arada oyunun sonuna bayağı yaklaştık.
Yani hayır ya, oyunun sonu yok da şimdi.
Yani biz sonunu getireceğiz.
Aynen, sıkıldık abi, bu ne ya? Ev yapıyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun yani.
Sonra boss'u keseceğiz, bitecek iş arkadaşlar. Boss'tan böyle özel eşyalar çıkıyor.
Yani kafamız eserse onlara da özel bir video çekeriz.
Aynen, son bölüm özel.
Ama söz değil yani, belki kafamız eserse falan. Ben evi merdivenle donatacağım, karar verdim, dur.
Niye?
Öyle oğlum, şekil yapalım evi. Evimiz.
Sarmaşıkla mı?
Hayır, şey merdiven normal var ya, merdiven. Merdiven ev.
Adam delirmiş ya.
Merdiven ev.
404 Fantati error. Warp Market.
Arkadaşlar bu arada benim
Arkadaşlar bu arada durumumuzu anlamışsınızdır yani. Bayağıdır görüşmüyoruz.
aynen. Bu AQ ile.
Ay ya.
Bak biz buna küçükken derdik ki Sümüklü Cafer. Bak.
<laughs> Ya.
<laughs> Şaka. Cidden neyse dur, en iyisi merdivende.
Obsidian alsam mı acaba ya?
Obsidyen. Direkt senden alalım.
Evet.
Yani şey, bir saati 200 liraymış duyduğuma göre.
Alırız. Warp Lapis'e gidip alırız. Ben bayağı bir kazmam lazım ya.
Dur canım bir saniye, ben eve home gidiyorum. Home.
Ben ne yapayım, ben ne yapayım, ben ne yapayım? Oo benim...
Canım benim, ben evi merdiven ev yapacağım. Biz buna salak Cafer diyorduk böyle. Etrafta böyle geziyordu.
Oğlum bak o kadar abartma.
Top oynamayı da bilmiyordu. Bize abi abi çekiyordu her zaman.
Ya.
Böyle elimizi kaldırdık, diyor ki abi yapma abi, gözünü seveyim abi falan böyle.
La bak.
Ya arkadaşlar biz aynı şehirde bile oturmuyoruz ya.
Aynen. Bu AQ ile aynı şehirde oturmak bile bence bir salaklık yani. <laughs>
<laughs> Ama öyle deme.
Şaka yapıyoruz arkadaşlar. Biz gayet iyi bir arkadaşız. Gayet iyi arkadaşlarız. Ağzımızdan hiç küfür eksik olmaz. Yani. Değil mi canım benim?
Aynen. Ya bir bitmedi kazmak ya.
Ya bütün küfürleri bize sor. Biz video dışında ediyoruz bütün küfürleri yani.
Aynen.
Bu bir ara diyordu ki
Video bitince ya bir fail olursa ona tükürüyorum abi ben ya.
şey diyor, senin ananı avradını falan sövüyor direkt hemen.
Eğer bir bizi aramışsa falan video içinde.
Aynen.
Onun ağzını etmezsem
Falan pişman. İşler.
pişman çocuk olurum.
Mesela biz arada sırada 63 style falan dinliyoruz.
Yanlışlıkla mavi yünü sattım. <laughs> Ya. <laughs>
<laughs> Kafamız esiyor 63 style senin ananı bacını. Ömer her dediğimde böyle güleceksen yani sen akşama kadar çatlarsın yani. Lan neresi komik bunun? Yani komik. Komik de komikse gülelim yani canım benim bebeğim. Aşkım.
Dur lan öksüremiyorum.
Aşkım bak komikse gülelim yani. Bebeğim. Canım. Cicim. Tabi babanın manitası var.
Tövbe tövbe ya.
Bu var ya bu. Gece yarısı biz şey ben Skype'ı kapatıyorum. Diyor ki kanka gel azalım falan böyle. Bizim zaten bunun lakabı azgın eşek.
<laughs> Ya. Ama o doğru.
Aynen diyor, azgın eşek gel buraya.
<laughs> Ya.
Mesela kız gördü mü saldırıyor falan böyle. Diyor böyle pırr falan ediyor. Arkadaş tam eğlence videosu ya.
Aynen bak. Dalga geçmiyoruz birbirimizle.
Aynen aynen.
Şakalaşıyoruz.
Aynen. Ama bu gerçekten tam bir azgın eşek.
<laughs> Ya.
Canlı yayında açıkladı falan böyle.
Canlı yayında mısın şu an?
Salak hayır tabii ki de.
O zaman niye canlı yayındayım diyorsun?
Hani böyle kenarlara reklam işte. Penis nasıl büyütülür canlı yayında açıkladı falan.
<laughs> Oğlum ne diyorsun ya?
Aa killer benim kafam gitti.
<laughs>
Bir saniye canım benim.
Adam mallaştı.
Aynen. Bir an azdım.
Ya dediğin şeye bak arkadaşlar. Özür dileriz.
Aynen aynen. Bu başta diyeceğim ki arkadaşlar bunu kulaklık takıp izleyin falan.
Aynen.
Hakikaten öyle yapacağım diyeceğim arkadaşlar. Evet, herkes öyle arkadaşlar falan. Bunu yapacağım arkadaşlar, emin olabilirsiniz. Videoyu birleştireceğim böyle. Diyeceğim. Arkadaşlar bu video birazcık küfürlü oldu arkadaşlar. O yüzden size kulaklık takmanızı öneririz. Ya hay ben beynime.
Riz. Riz.
Oğlum koysana lan şuraya salak beynine. Koy lan. Laga gel. Ölümüne lag falan böyle pişman.
Arkadaşlar bu arada bugün Hunger Games 3.
Dur.
bölüm gelebilir.
He?
Hunger Games'in 3. bölümü gelecek.
Aynen aynen. Oğlum çık lan çık. Hayt ananı avradını senin çık.
Ben AFK oldum nedense.
Çünkü neyse bir şey derdim de. Ömer.
Ne?
Arka tarafın birazcık sesini kısabilir misin? Arka taraftan çok ses geliyor.
Bekle.
Ömer uçuşa geçti. Oğlum.
Ne oldu?
Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Koysana şunu. Of, şu anda boynum tutuldu. Arkadaşlar hocayla kavga ettim bugün. Ama tabii ki de
Ben okula gitmedim.
var ya, bu iyice pislik oluyor he.
Niye ki?
<laughs> Abi okula gitme ben Allah. Neyin kafasındasın lan sen?
Oğlum hoca bizi istemedi ki.
Hocası istemedi.
Hoca dedi ki bugün gelmeyin. Herkese söyledi la. Tek bana değil.
He tamam. Ben diyorum bu salak ne yaptı, hocanın arkasına küfür mü ne etti? Bugün hoca beni rehberlik servisinin köşesine çekti dedi. Şey dedi. Dedi ki dedi bir daha az şey şımardığını görmeyeyim dedi. Yoksa seni burada döverim dedi.
<laughs> Ya dedi şey.
Ama hoca dedi şey. Ben tabi azdım böyle dedim. Hocam elinize kolunuza falan dikkat edin. İndireceğim o elini başta falan dedim.
<laughs>
Hoca dedim öyle şekil şukul yapmakla olmuyor bu işler dedim. Bir aloma bakar falan. Ondan sonra hemen 2 dakika sonra bak dur dur.
Arkadaşlar
Sonra 2 dakika sonra abi abi çekmeye başladı hemen. Yo, böyle geçerken
arkadaşlar Efkandan hikayeler.
Efkan'dan hikayeler falan böyle. O başlığını buldum, Efkan'dan hikayeler böyle. Şey.
<laughs>
Eko'dan hikayeler.
<laughs>
Benim lakabım neydi biliyor musun?
Ne?
Kral Johnny.
Kral Johnny.
<laughs> Abi abi çekiyorlar ya. Okulda bana abi abi çekiyorlar diyorlar. Abi ver elini öpeyim abi. Abi diyorlar ki gel bana çak, sana 200 lira para vereyim falan.
<laughs> O kadar mal insan görmedim ya.
Ya hayır, orada benim yani benim orada vurdurmam bile çok güzel bir şeydi yani. Onur gurur şeyiydi.
<laughs> 404 fantasy error yapıyoruz arkadaşlar burada.
Error error. Bu videoyu kesin atacağım oğlum. %100 aboneleri yükseltir ha. Bak şimdi.
Bunu yükseltir bence bu videoya.
Size 63 Tutale'yi söyleyeyim mi? Bak şimdi. 1 2 3 63 Tutale senin anana bacını kundaktaki bebeni dedenin neneni güzel karını emesen arkadaş.
Söyle.
<laughs> Emesen arkadaşını dedenin neneni emesen arkadaşını hürriyetini cüriyetini bilmini dilimini analarını orada burada ol.
Ay.
<laughs> Diyor analarını orada burada olmuş vay ki.
Ay.
<laughs> Götürün götürün ödeyin para kazandıralım size.
Atsana style.
Abi.
Öldürüyor beyler beni. Oo, karnım ağrıdı ya.
Bu var ya. Şey bu kızlara şey kızlar kavgasında gidiyormuş. Arkadan kızlara şey yaptırıyormuş. Vurduruyormuş.
Kim?
Sen
Yo.
duyduğuma göre.
Yo.
Yalan söyleme. Babalara yalan söylenmez.
Ya söyleme. Yo.
Şaka yapıyorum Akif. Hemen ciddileşiyor böyle bir falan böyle.
Oo. Ne komikti ya. Sen acaba ne?
Bak ben bir F3'e basayım diyorum. Kaçıncı kattayız biz? 53. Oğlum aşağı vurdur gitsin aşağı. Aşağı kas kas. Vurdur aşağı aşağı vurdur.
Beklesene, bekle bekle biraz bekle.
Oğlum 12, ben yeni bir taktik öğrettim. 12.000'de şey varmış.
Onu sikim çocuk.
Elmas falan çıkıyormuş. Oha. Ok.
Ne?
Ok buldum.
Oğlum oku at, oku ben sana yaptım.
He oğlum şey yap ya, ışık koy lan.
Şık koy lan.
Bak istiyorsan sana şey söyleyeyim bak.
Şu style'ı öğretirim.
Hayır yok hayır değil.
<laughs>
Sana bir tane daha küfürlü rap söyleyeyim mi?
Söyle.
Bak şimdi dinle. Bu rap benden size armağan olsun falan böyle. Şaka şaka öyle bir giriş yapmayacağım. Emocan değilim. Bunu canlı yayında açıkladım. Şey arkadaşlar bakın.
Dur. Bak Daxi silemez, torpili işlemez, zengin piçleri bunu bilemez. Yo. Bak daralan kısa paslaş, hadi yaklaş, gün geldi moruk, tek tek hesaplaş. Nasıl?
<laughs> Oğlum beni öldürmek için bu rapları ezberlemiyorsun değil mi?
Senin gibi ilkler. Oğlum rapler var ya rap. Oğlum ben rapçiyim ya bana. Ha, oğlum ben kardeşim sayesinde Nilo'yu izlemiş adam lan.
Ne?
Kardeşim bana Nilo'yu izletiyor oğlum evde.
<laughs>
Ama kardeşim oğlum ışık yak ya şuraya valla. Korkuyorum ben şu anda. Anne anne.
Ya.
Home. Heh, evime geldim, hoş geldin.
14. kat. 13.
Oy anam vay arkadaş.
12'ye geldim.
12'ye mi? Şimdi bak kara kara kazmaya başla.
Evet. Ya da neyse ben kazdım.
Dümdüz mü dur gitsin. Oy.
404 Fantasy Error.
Oy anam belimi. Oy.
Oy, oy, ey.
Senin beyninden.
Dur.
Bak.
404 Fantasy Error.
Bak oğlum. Bu videoyu istiyorsan burada sonlandıralım kanka.
Niye ki?
6. videoyu hemen çekelim, o da final bölümü olacak zaten.
Hı, tam kaç dakika olmuş?
Tamam mı? 20-25 dakika olmuş kanka.
Video durduralım mı ya?
Tamam. Evet arkadaşlar, buradan 63 Tutal'e selam yolluyoruz arkadaşlar.
<laughs> Ya.
Onun şarkısını söyleyerek uğurlar diliyorum size. Evet sus. Video bak şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım, ben şarkıyı söyleyeceğim. Şarkı bitince ben de videoyu kapatacağım. Şimdiden bay bay. Başlıyoruz. 1, 2, 3. Dım dım da dım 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 dım. Ateşi tutarla senin ananı bacını kundaktaki bebeni dedeni neneni güzel karını. Embesen arkadaşını hürriyetini cürriyetini bilimini dilimini. Yeah, ateşi analarını orada burada olmuş vay işe getirin sikerlim para kazandıralım size.
<laughs>
Evet arkadaşlar bay bay. Bay bay, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar bir de ben kulaklık takınız uyarısı vereceğim. Videonun başında bir de intronun başında kral intro yaptım. O videonun başında da introyu bu videonun başında introyu koyacağım. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Cibili cibili şak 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 şak.
Baba.
Bay bay.